Arkadaşlar, video başlamadan önce like atmayı unutmayın. Eğer bu video 250 like gelirse Yaramaz Çocukların devamı gelecek. Ve arkadaşlar abone de olmayı unutmayın. O zaman başlayalım. Kardeşim kardeşim, uzaya çıkmaya ne dersin? Nereden aklına geldi? Vallahi biz burada hiç huzur bulamıyoruz ya. Her zaman her gün bir olay çıkıyor. Bence de kardeşim ya, artık uzaya gitmeliyiz. Ne yapalım? Bilmiyorum kardeşim, bilmiyorum, bilmiyorum, bilmiyorum. Bilmiyorum, bilmiyorum, bilmiyorum. Çocuk astronot kıyafetleri olma. Yok oğlum ya, onlar sadece gönül amaçlı. Şu Mahmut abiden söyleyelim, bize bir astronot kıyafeti yapsın küçük bize göre, parasını verelim. Evet, doğru diyorsun. Hadi bakalım git. Gidiyorum. Ne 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 ne. Dın dın dın. Mahmut abi nasılsın? Hangi kıyafetleri istersiniz çocuğum? Ne yapıyor Mahmut abi? Evet, tamam. Ne istiyorsun bakayım? Ne istiyorsun yaramaz çocuk? Ha, abi şey istiyorum, astronot kıyafeti istiyorum. Çocuk astronot kıyafeti. Yok abi, gerçek gerçek. Ama gerçekten çok pahalı. Oysun abi ya. Küçük istiyorum, tam bizim boyumuza uygun. Hemen boyunuzu ölçeyim. Tamam, ölçtüm. Abi nasıl ölçtün? Oğlum biz kaç yıldır bu işi yapıyoruz yani, nasıl ölçmeyelim? Doğru diyorsun abi. Hadi yap be, bekliyoruz. Tamam, ben yapıyorum. Yapıp gelip. Aha, bunlar büyük abi. Yok yok, ne büyüğü ya. Tak bakayım. Oley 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 oley. Oley oley. Çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Ah, Allah. Ah, ah, çok güzel oldu kardeş. Ay ay kardeş. Ay, ne Necmettin abi. Abi bir de kardeşime yapsana bir tane. Tamam, yapalım hemen, yaptım hop. Yaptım. Kardeşim gel lan, sıra oluyor mu? Oluyor kızım, bakayım sana oluyorsa bana da oluyor. Aha. Oy. Oy kardeşim çok güzel oldu. Evet. Abi borcumuz ne kadar? Yaklaşık çok fazla değil. 2 milyon TL. Ne diyorsun abi? Abi ne diyorsun? Abi ne diyorsun? Uzay roketi almadık abi. Kıyafeti aldık sadece. Oğlum bunlar özel yapım. Bunlar oksijen şey yapıyor. Seni şeyden koruyor, basınçtan koruyor. Bunlar çok özel yapım. Hem küçük yaptım, küçük yapmak da zor. Hem bak sinyal şeylere var, konuşabiliyorsun. Ha, bakayım ses geliyor mu? Kardeşim, kardeşim. Kardeşim, kardeşim. Evet, oluyor, oluyor, oluyor. Tamam abi ya. Nerede post cihazı? Hemen göstereyim. <laughs> Allah, post cihazı burada. Abi nasıl post cihazı? Ya şey, o kadar fazla paraya veriyorsunuz ki o post cihazına şey yani olmuyor güvenlik önlemleri nedeniyle. Bunu kafanızı sokup okutacaksınız. Tamam abi ya, yapayım hemen.
Heh, tamamdır. Evet. Para çekildi. Tamam kardeşim. Oh, o zaman hadi uçalım derhal hadi. 3, 2. Lan nasıl uçacağız? Zıplayarak mı uçacağız? Hayır, tabii ki de roket yapmamız gerek kardeşim. Neyse hadi kardeşim roket yapalım. Lan ne yapıyorsun? Ne oluyor lan? Kavga çıktı kardeşim. Lan asıl sen ne yapıyorsun? Uhu! Uhu! Allah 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 Allah. Neyse kardeşim bunlar gitmişken biz de şey yapalım ya. Roket için metal parçaları toplayalım. Ya şu arkadan inşaattan çalayım mı ben ya? Abi paramız bitti zaten. Bence de öyle yapalım. Tamam kardeşim ben toplayıp geliyorum. Heh. Hadi bakalım. Şimdi biz planlamasını yapalım. Şimdi buraya şöyle bir tabaka koyarız. Sonra şunları bağlarız. Aa kardeşim! Efendim? Roket falan da bul ha. Tamam kardeşim buluyorum ben. Ay Allah'ım yarabbim ya hep şöyle. Ya tamam ya aya gideriz, o basit zaten. Sürmek basit değil. Tamam ya yukarı direkt gideceğiz zaten, hiçbir taş, meteor taşı falan yok. Geldim kardeşim, geldim geldim. Aha buldun mu bunları? Bir tane yeter mi ya? Yeter kardeşim bence ya. Çünkü bulamadım, bir tane vardı. Diğeri de şeylerin oradaydı. Güvenlikler falan vardı orada da onları alamadım. Neyse olsun kardeşim. Şimdi bunu koyacağız. Hadi bakalım. Yapımına başladık kardeşim. Evet doğru diyorsun kardeşim. Tamam böyle olsun. Dur lan dur dur yavaş dur yavaş yavaş. Ben buradan parçayı sana götürüyorum. Sen ne istiyorsun söyle. Tamam kardeşim şöyle. Küçük olacak zaten biz küçüğüz. Şöyle bir şey. Hop hop Allah dur Allah. Tamamdır kardeşim şunu istiyorum. Hop şunları bağlamamız gerek kardeşim valla. Evet kardeşim doğru diyorsun. Şunları bağlayalım şöyle. Hoppacık tamam. Bunu bağladım. Sonra kardeşim şunu şöyle yaptım. Hoppacık kardeşim. Hop hop. Güzel. Kardeşim bir de şey yapmamız lazım ya. Bir tanesini şöyle tutup freeze rotation diyelim. Ki böyle dönmesin, şey olmasın. Allah. Çünkü dönüp de dünyaya geri çarpmayalım değil mi kardeşim? Harbi doğru diyorsun. Neyse kardeşim. Şimdi bunun altına roket takacağız. Onun için de şöyle hoppa Allah. Şöyle şöyle yapalım. Bak roketi de şey yaparız. Hoppa şöyle koysu. Şöyle yapalım. Şimdi bunu böyle bağlamamız gerekecek. Onu da şöyle yapalım. Evet kardeşim. Şimdi şunu da şöyle alalım. Bunu da üstüne kapatalım. Heh evet. Kardeşim hiç cam mam eklemeyecek miyiz ya? Kardeşim şuraya ekleyeceğim ya, izleyiciler göremeyecek ama şuraya eklerim ben cam. He tamam o zaman. Hop, şurada şey yapmıyoruz. Zaten çok bir şey yapmayacağız ki yani. Ne yapabiliriz ki maksimum bu parçalarla? Hop şu ikisini de şöyle yapacağız zaten. Şöyle kullanacağız. Hop.
Hop. Şöyle koyalım. Şunu da koyayım kardeşim. Son olarak şunu şöyle koyalım kardeşim. Bunu böyle koyalım kardeşim. Ah, Allah ne oluyor lan? Çalışıyor sandım ya. Niye tutuyor bu? Kardeşim bitişik yaptık. Belki ondan da şunları düzeltelim bence. Doğru diyorsun kardeşim. Hay bakalım çocuk adam. Heh. Tamam herhalde düzeldi ya aynen. Bunları ne yapacağız kardeşim? Bunları da şu ucuna bağlayalım ya. Şöyle ucu yamuk duruyor ya azıcık. Şöyle bağlarız ucunu şöyle. Ucu şöyle korumalı olsun değil mi kardeşim? Yoksa ne olacak? Tamam. Evet biraz garip oldu ama olsun kardeşim. Bir de sandalye falan da koyalım. Ben şuradan hemen sandalye çalıp geliyorum. Şu Necmi abinin dükkanından. Tamam hadi bana hızlı gel. Tamam ne? Totoş. Allah Allah. Oğlum bunlar olacak mı lan? Sığar mı buraya? Kardeşim valla biraz sıkışık sıkışık olacağız ama. Neyse hadi bakayım kardeşim. Hop. Ay Filip dedim ve kopya dedim yanlışlıkla galiba. Neyse hop acık. Kardeşim biraz sıkışık olacak ama olsun. Kardeşim şurada birkaç metal kaldı. Onları da şöyle koyayım bak. Şekil gözüksün ya. Dümdüz olmasın değil mi? Bak şöyle koyalım sanki roket kocamanmış gibi. Aslında küçücük bir şey. <laughs> Hemen kardeşim şöyle mesela. Hop hop hop. Hoppacık kardeşim. Hoppacık kardeşim. Okey. Kardeşim burada iki tane metal kaldı. Onları da şöyle koyarız. İyice gerçekçi gözükmesi için. Şu, Allah Allah biz şeylere sabitlemedik doğru. Bunları da sabitleyelim şöyle. Oh Allah. Allah ya çok uzun sürdü. Hoppacık kardeşim. Okey. Şu an mükemmel şeyimiz oluyor. Şimdi şunları da şöyle şey yapalım. Hoppacık kardeşim. Tam şöyle yere değecek şekilde yapalım da şey olmasın. Sıkıntı çıkmasın. Şimdi biraz şöyle yapalım. Hop. Tamam. Şimdi kardeşim bunları bağlamamız gerek. Bağlıyorum kardeşim. Okey. Evet bakalım. Bunun için sığar değil mi? Sığarız ya. Sığarız sığarız. Olmazsa çatıyı biraz yükseltiriz. Sonra başka metal falan kalmadı değil mi? Başka metal kalmadı değil mi? Yani hiçbir yerde metal gözükmüyor. Okey. Hiç şeyden de yapmadık. Böyle bir şey oldu. Bakalım nasıl olacak. İnşallah sığarız kardeşim. Deneyeyim mi? Hayır bir deneyeyim. Ama uçuşu da sonraki bölüm yaparız. Evet 250 like gelirse sonraki bölümde... Aa kafam geldi. Tamam kardeşim. Allah kafam sığmıyor olabilir ya. Allah ne oluyor kardeşim? Kafam sığmıyor olabilir ya. Bilmiyorum emin değilim ama. Neyse bakalım. Kardeşim ben oturuyorum şöyle.
Evet, oturdum. Kardeşim sen de sığacak gibisin ya. Ayaklarını bana doğru uzatsan aslında olur. Harbi kardeşim bence de. Hoppacık hoppacık hoppacık. Hoppa götüreyim kardeşim. Geliyorum kardeşim, biniyorum. Uça uça geliyorum kardeşim. Bu şeylerde uçma özelliği gibi bir şey var galiba. Harbi. Kardeşim bir şey soracağım da. Şu anten çarpmıyor değil mi? Aynen çarpmıyormuş. Okul kafam burkulmasın da ondan. Allah ucu ucuna ucu ucuna. <laughs> Ucu ucuna şöyle de sığdım ben. Ayağa kalkabileceğiz. Oturaktan. Evet ya kardeşim oldu gibi. Aynen. Kemerlerimizi de bağlarız. Kemer var zaten. Sonra uçuruz. Ay be güzel. Yanımıza eşya alacak mıyız? Bak şurası depo. Yanımıza silah milah alalım. Uzaylı görürsek. Harbi harbi. Neyse silahları da sonraki bölüm boyarız. Sonra sonraki belki üçüncü bölüm veya ikinci bölümde çıkarız. Üçüncü bölümde final olur kardeşim. Evet doğru diyorsun. Hadi o zaman. Hadi. Şimdi silah bulmaya gidelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı unutmayın. Eğer videonun devam gelmesini istiyorsanız 250 like gelirse iyi olur.